Hiç kimsenin cesaret etmediği, paylaşmadığı konuları buradan paylaşıyoruz. Yani biz herkes aynı düşünmek zorunda değiliz. Herkes de bizimle aynı düşünmek zorunda değil. Ama bizim kendi tarihimizi bilenler, insanları inançlarından, kimliklerinden, yönelimlerinden bağımsız olarak uğradıkları insan hakları ihlallerine karşı her platformda savunduğumuzu bilirler. Bunlardan birisi de 1,5 yıl önce yurt dışına çıkan, daha önce organize suç örgütü yönetmekten ceza almış, cezaevinde yatmış Sedat Peker'le ilgiliydi. Ben eşi de avukat meslektaşımız, her ne kadar mesleğini yapmıyorsa da ama avukat kimliği de var. Evine kendisinin burada olmadığının bilinmesine rağmen sabah saat 5'te baskın yapılmasını, ağır silahlarla baskın yapılmasını, işte 3 yaşındaki çocuğun odasına ağır silahlarla girilmesini, silah doğrultulmasının doğru olmadığını ifade ettim. Bir kez daha buradan ifade ediyorum. Her kim olursa olsun, her kim olursa olsun yurttaşlarımıza bu şekilde muamele temel insan haklarına aykırıdır. Kabul edilemezdir. Kim olursa olsun bunlara biz her ortamda karşı çıkmaya devam edeceğiz. Tabii burada da bir parantez açayım, bunu da ifade edeyim. Yani pelikancılardan şikayetçi, algı oluşturmaktan şikayetçi ama bizimle ilgili pelikancıların oluşturduğu algılara teslim oluyorlar. Yok efendim işte cenazenin başında fotoğraf varmış da falan. O fotoğrafların kimlere ait olduğunu, o görüntülerin kimlere ait olduğunu 50 kere söylememize rağmen, buralarda söylememize rağmen maalesef pelikancıların oluşturduğu algılara da teslim oluyorlar. Tahir Elçi'nin cenazesine, ondan sonra F-16 uçaklarıyla öldürülen Roboskili gençlerin, çocukların mezarları başındaki fotoğraflara halen takılıp kalıyorlar. Bunu da parantez açarak buradan belirteyim. Tabii burada önemli olan aynı zamanda şu var. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarının nasıl derin devleti teslim aldığını ve derin devletin kendisi haline geldiği bu açıklamalarla da ortaya çıkıyor. Öteden beri biz bu düzene karşı çıktık. Yani güvenlik güçlerinin ve yargının gözetimi, görmezden gelmesi, desteği olmazsa Türkiye'de organize suç çetelerinin yaşaması mümkün değildir. Olması mümkün değildir. Öteden beri bu düzen yani devletin uçlarıyla işbirliği yapmıştır. Uyuşturucu konusunda, faili meçhul cinayetler konusunda, diğer suçlar konusunda işbirliği yapmışlardı. Şimdi bu açıklamalarda da bunlar da ortaya çıkıyor. Hükümetin bu açıklamalarda özellikle kokain ve uyuşturucu konusundaki açıklamalardaki somut olgular var. Yani işte yakalanan kokain var. Yani tonlarca yakalanan kokain var. Bu açıklamalar konusunda sessiz kalması, bir açıklama yapmaması da soru işareti olarak burada Buraya not ediyoruz. Ama şunu bir kez daha söyleyeyim. Her kim olursa olsun biz herkesin insan haklarını savunmaya, insan haklarına saygılı bir düzen oluşması için mücadele etmeye de her ortamda devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta önemli iki dava var. Bir tanesi Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın ve siyasetçilerin yargılandığı Kobane davası ayın 18'inde haftaya salı günü başlayacak. Diğeri de Osman Kavala'nın yargılandığı Gezi davası. O da 21 Mayıs'ta İstanbul'da görülecek. Onları takip edeceğiz. Her ikisiyle ilgili olarak da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi'nin kararı olmasına rağmen hukuk dışı bir biçimde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönetiminde olan yargının hukuka aykırı kararlarıyla cezaevinde kalmaya devam ediyorlar. Bunları da takip etmeye devam edeceğiz. Bugün ayrıca Avrupa Günü, yani Avrupa Günü Avrupa Birliği ile bağlantılı bir gün. Türkiye'nin Avrupa Birliği hedefinden Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti döneminde özellikle demokratik değerlerden uzaklaşması, insan hakları, hukukun üstün değerlerinden uzaklaşması nedeniyle nasıl uzak kaldığını, tam üyelik görüşmelerinin askıya alındığını hepimiz biliyoruz. Türkiye bütün çabasına rağmen, hükümet bütün çabasına rağmen o ilişkileri bir kez daha canlandırabilmiş değil. Çünkü Türkiye'de hukuktan uzaklaştılar, demokrasiden uzaklaştılar, adaletten ve yargıdan uzaklaştılar ve insan haklarını ağır bir biçimde ihlal etmeye devam ediyorlar. Maalesef Avrupa Birliği gününde Avrupa'nın bu değerlerinden uzaklaşmış bir iktidar tarafından Türkiye'de yönetiliyoruz maalesef. Bu vesileyle şunu da ifade etmiş olayım. Geçen hafta Adalet Bakanlığı İnsan Hakları Eylem Planı ile ilgili olarak işte hükümet, işte kuruluşlar bize destek versinler, hangi konularda istiyorlarsa onlara destek olalım gibi bir ifade kullandılar. Ben geçtiğimiz ay, yani Mart ayında sanırım, evet, bu projenin aslında Avrupa Birliği fonlarıyla yapıldığını ifade etmiştim. 1 milyon 200 bin euro civarında bir paranın Adalet Bakanlığı'na aktarıldığını ifade etmiştim. Adalet Bakanlığı'ndan bununla ilgili hiçbir şey çıkmadı. Bir yanıt çıkmadı. Aynı soruyu Avrupa Komisyonu'na yönelttim ben. Avrupa Komisyonu'na yönelttim. Avrupa Komisyonu Büyükelçisi yanıt verdi. Evet, o yanıtı da sizlerle bir paylaşmak isterim aslında. Bulabilirsem fotoğrafını. Evet, Büyükelçiye bu soruları sordum ben. Sorularım şunlardı. Detaylı bütçe ve faaliyet dökümü, uluslararası konferanslar, çalıştaylar gibi öngörülen faaliyetler nelerdir? Bütçeye dair diğer kalemler hangi faaliyetler için harcanmıştır? Plan oluşturma sürecinde hangi paydaşlarla çalışılmıştır gibi sorular yönettim. Evet, şunu söylüyor Büyükelçilik, daha doğrusu temsilcilik şunu söylüyor verdiği cevapta.
Eylül 2019 tarihinde 1.2 milyon avro tutarlı bağımsız bir proje olan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ihlallerinin önlenmesine dair eylem planının uygulanması ve raporlanması projesi başlatılmıştır. Yani Türkiye Adalet Bakanlığı bu bütçeden para talep etmiş ve 2019-2022 yılları arasında İnsan Hakları Eylem Planı ile ilgili olarak bir projeyi Avrupa Birliği'nden 1 milyon 200 bin euro ile başlatmış. Yani dolayısıyla Adalet Bakanlığı'nın yürüttüğü bu proje Türkiye'nin kendi kaynakları yürüttüğü bir proje değil. Öncelikle bunu ifade edeyim. Ha bu yani Adalet Bakanlığı kendi kadrolarıyla bunu yapamaz mıydı? Tabii ki yapardı. Yapsaydı daha doğru olurdu. Bu parayı Adalet Bakanlığı kullanacağına sivil toplum kullanması çok daha doğru olurdu. Ancak Adalet Bakanlığı 1 milyon 200 bin euro bir para almış. Bu parayı oradaki kadrolara dağıtıyor. Öyle anlaşılıyor. Öyle anlaşılıyor aynı zamanda. Tabii sorduk. Şöyle demiş Büyükelçi, burası da çok manidar arasında. 2 Mart'ta açıklanmıştı bu eylem planı en son. Şöyle diyor Komisyon'un Büyükelçisi, lütfen Avrupa Komisyonu'nun Türk makamlarına defaatle yaptığı taleplere rağmen 2 Mart 2021'de açıklanmasından önce İnsan Hakları Eylem Planı ve bu proje kapsamında hazırlanan uygulama raporlarını görmediğini dikkate alınız. Yani hangi konferans yapılmış, hangi bütçe harcanmış, hangi aşamalardan geçtiği konusunda da para aldıkları, kaynak aldıkları Avrupa Birliği'nde bilgilendirmemişler. Yani diyor ki 2 Mart'ta açıklanan bu şeyden Avrupa Komisyonu olarak yani bizim haberimiz yok. Proje konusunda bu konuda bize bir detay da verilmedi. Bu konuda takipçi olacağımı ifade edeyim öncelikle. İfade edeyim. Çünkü çok açık bir biçimde yani kendi hükümetinin paydaşları olan bakanlıkların ağır insan hakları ihlalleri var. Belgeleriyle ortaya koydukları ağır insan hakları ihlalleri var. Bunlara kendi bakanlığınızda işte karşı çıkmayacaksınız. Mesela en son işte yapılan görüntü alma yasağı. Çok temel bir biçimde ifade özgürlüğüne, haber alma hakkına, basın hürriyetine aykırı. Bunu kim yapıyor? Emniyet Genel Müdürlüğü yapıyor. Bunu görmüyor musunuz? Görüyorsunuz. Peki Adalet Bakanlığı olarak insan hakları eylem planı ile ilgili olarak herhangi bir şey yaptınız mı bu konuda? Olmaz dediniz mi? Hayır. O zaman nasıl sivil toplumdan destek istiyorsunuz? Veya muhalefetten destek istiyorsunuz? İlk önce kendi hükümetinizin, paydaşlarının insan hakları ihlallerini önlemeye çalışın. İnsan haklarının. Emniyet Genel Müdürlüğü çok açık bir biçimde Emniyet Genel Müdürlüğü imzasıyla ağır bir insan hakları ihlaline bundan sonraki süreç bakımından imza atıyor. Siz Adalet Bakanı olarak diyorsunuz ki işte sivil toplum bize hangi konularda aksaklık varsa yardım etsin. Buradan söylüyorum. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bu genelgesi en temel hak olan ifade özgürlüğüne, haber alma hakkına ve basın özgürlüğüne aykırıdır.
Siz İnsan Hakları Eylem Planı'nın paydaşları olarak ne yaptınız? Ne yaptınız? Aynı zamanda. Ya da ne yapacaksınız? Yani doğrudan doğruya hükümetten kaynaklanan ve belgeli olan bu ağır, ağır temel insan hakları ihlalleri konusunda ne yapacaksınız? Ne yapıyorsunuz? En temel örneği verdim size. Çünkü bunun yayınlanmasının tek nedeni var. Yani kolluğun sokakta, gözaltında, başka yerlerde yaptığı kötü muamele ve işkence suçunu gizlemek. İfade özgürlüğü engellerini gizlemek. Toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkına müdahalesini gizlemek. Bu en temel konularda, yani insan hakları eylem planında içeriğinde olan en temel konularda yazılı belge var. Bu belge konusunda ne yaptınız, ne yapacaksınız?